Ben yaptım Nedim'i, ben attım baba.
Hayır, hayır. Hayır.
Sonra? Sonra ne oldu Cenk? Nedim ittikten sonra ne oldu?
Gitti.
O bana gitme dedi. Ama ben gittim.
Sonra?
Sonrası falan yok, yeter artık. Yeter artık bu saçma sapan oyun. Nurten, Cihangir'i çağır hemen.
Yalan. Yalan. Yalan olduğunu söyle. Yapmadın değil mi? Yapmadım de. Ben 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 yapmadım de. Babamı üzmek için yalan söyledim de. Kalk buradan. Kalk buradan. Kalk bu sandalyeden. Kalk buradan. Kalk. Kalk buradan. Kalk buradan. Kalk dedim sana, kalk. Kalk. Kalk dedim sana. Kalk. Kalk. Ben yapmadım de. Ne olur ben yapmadım de.
Özür dilerim baba.
Ha?
Yazık. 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 Benim babalığıma yazık. Ben nasıl görmedim? Ben nasıl duymadım? Ha? Ben sana bunca yıl boşuna mı babalık yaptım? Ha? Sen mi sebep oldun? Sen sebep oldun ha? Evladını bilmeyene baba denir mi? Ha? Denir mi? Ben senin içindeki karanlığı nasıl görmedim? Ha? Suçlu benim. Yazık. Çok yazık benim babalığıma. Ne demek bunu yaptıysan? Yazık benim babalığıma. Cezanın büyüğü benim.
Hayır.
Ben sana baba olamamışım. Ben sana babalık yapamamışım. Yazıklar olsun bana! Ben nasıl babayım?
Hayır, hayır, hayır baba. Baba.
Ben sana baba olamamışım. Hayır! Allah belamı versin.
Hayır.
Ben baba değilim. Hayır baba. Ben sana babalık yapamamışım.
Hayır, suçlu benim.
Allah belamı versin.
Benim suçlu baba, suçlu benim. Benim Nedim'i ben attım. O bana gitme dedi. Ben gittim. O bakışlarına rağmen ben <laughs> gittim baba.
Gittim. Evet, onu kurtarabilirdim. Onu tutup çekebilirdim. O zaman belki çok başka olurdu her şey baba. Biz başka olurduk belki ama. Ama işte yapamadım, yapamadım. Yapamadım o. İçimdeki o canavar bana bırak dedi, bırak. Bırak düşsün. Bırak. Bırak düşsün. Sen de kurtul. Ezilmekten, hor görülmekten, sevgisizlikten kurtul dedi. Ben sadece babam beni sevsin istedim. Beni görsün istedim. Benimle ilgilensin istedim. Ama kurtulamadım işte baba, kurtulamadım. Nedim'i bu sandalyeye mahkum ettim. Kendimi içimdeki karanlığa mahkum ettim. Ben daha hak ettiğim bedeli ödemedim baba. Daha ödemedim.
Ha ha.
Cenk Bey! Oğlum! Amca! Oğlum hayır! Oh, ver o silahı bana. Bırak onu. Yalvarırım.
Hayır.
Bırak onu. Ver o silahı bana. Ver o silahı bana. Yalvarırım bırak onu. Hayır. Hayır, ver onu bana. Ver o silahı bana.
Cenk hayır dedim. Bırak.
Oğlum hayır. Ver o silahı bana.
Hayır.
Oğlum.
Ver onu bana. Bırak.
Bitti. Anne.
Cenk yapma.
Bitti artık.
Yapma.
Oğlum bırak onu.
Artık bitti.
Oğlum! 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 Oğlum!
Babaanne neydi o ses? Babaanne biri mi vuruldu? Silah sesi.
Allah korusun.
Gitti. Vallahi biri gitti. Koş kız koş. Dışarıda kıyametler kopuyor, koş.
Hey, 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 hey! Çıkart beni buradan, çıkartmadınız! Çıkartın açın şu kapıyı!
Ne oldu? Oğlum hepsi geçecek, hepsi geçecek. Sakın kendini bırakma. Sakın, duyuyor musun beni? Sakın kendini bırakma. Hepsi geçecek oğlum, hepsi geçecek. Kızım ne oluyor?
Ben giderim yanında, ilk yardım yapmam lazım.
Hadi abi gidelim hadi.
Civan nerede?
Sen sakin ol, dur tutun bana.
Nurten ne oldu anlatsana.
Gidiyor, dağ gibi çocuk gidiyor.
Cenk dayan. Dayan. Cenk dayanacaksın sen, tamam mı? Gözlerimin içine bak. Cenk, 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 Cenk. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Cenk uyumak yok, tamam mı? Cenk gözlerini kapatma. Cenk bak bana, kapatma gözlerini. Burada kalacaksın, tamam mı? Hiçbir yere gitmeyeceksin. Sen bizi bırakmayacaksın, tamam mı?
Oğlum dayan. Dayan Cenk. Az kaldı oğlum. Az kaldı hadi. Hadi Ali hadi. Hadi daha hızlı hadi. Hadi daha hızlı.
Cenk, Cenk şimdi birlikte senin ismini söyleyeceğiz, tamam mı? Bak bana. Hadi. Hadi ne olur, ne olur hadi. Cenk, Cenk.
Oğlum.
Cenk, Cenk, Cenk bana cevap ver Cenk.
Oğlum. Hadi bas. Bas. Daha çabuk hızlı. Bas.
Babaanne. Ne oldu babaanne? Neydi o ses?
Ben biliyor muyum ki anlatayım. Maşallah bu evden hiç aksiyon eksik olmuyor. Ama hep bir sır, hep bir gizem.
Allah, Allah'ım sen yardım et. Cenk Bey kanlar içindeydi.
Allah'ım sen Cenk Bey'i bize bağışla.
Gel içeri gel. Gel bir yüzünü yıkayalım senin gel.
Ah, ah Seher. Ah Seher.
Hadi. Gel sen gel. Gel sen. Ceren. Ceren nereye? Kızım dur. Ceren gel buraya. Ceren. Cenk, Cenk diye yakacak kendini, yakacak. Oh. Oh.
Bas gaza. Bas gaza bak mıy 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 gidiyorsun. Bas şu gaza ya. Nasıl oldu? Ben gerçekten aklım almıyor yani. Nasıl oldu da vuruldu? Cenk'in durumu nasıl? Emin değilim. Ben anlamıyorum. Ben gerçekten anlamıyorum. Yani biri Cenk'i niye vursun? Cenk neden vuruldu?
Kimse Cenk'i vurmadı. Kazara ateş aldı silah.
Silah kazara ateş aldı. Kazara Cenk vuruldu öyle mi? Senin terapinde silahın ne işi var ya? Cenk niye kazara vuruluyor ya? Mistik cadısın sen.
Oğluma bir şey olmasın. Oğluma bir şey olmasın. Allah'ım ne olur oğluma bir şey olmasın. Ona bir şey olursa.
Dikkat et, dikkat et!
Ne yapıyorsun?
Oğlumun yanında olmam lazım. Oğlumun yanında olmam lazım. Yardım edin!
Arkadaşlar sedye, sedye.
Gel. Cenk.
Dikkatli olun.
Dikkatli olun.
Yavaş.
Çabuk olun. Çok kan kaybetti. Hadi çabuk olun.
Hadi arkadaşlar. Açılın, açılın.
Silahla yaralandı. Çok kan kaybetti. Ben yol boyunca tampon yapmaya çalıştım ama çok...
Ateşli silah yaralandı.
Oğlum dayan.
Sol toraks ön 106 interkostal.
Göğüs kafesinde yaralanmış kalp ve akciğerlerde sorun olabilir. Merak etmeyin, elimizden gelen her şeyi yapacağız. Acilen ameliyat almamız gerekiyor.
Hemen müdahale odasına alın.
Kan grubunu bilen var mı?
0 RH pozitif.
Cenk, Cenk, Cenk bana bak. Cenk bana bak. Oğlum, Cenk bana bak. Cenk oğlum. Cenk, Cenk bak bana. Bak bana Cenk.
Lütfen içeri giremezsiniz. İçeri gereken bilgiyi daha sonra vereceğiz. Cenk, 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 Cenk. Abla, abla ne oldu? Ha? Ne oldu Cenk'e? Kötü bir şey mi oldu? Neden böylesiniz? Siz kötü bir şey oldu söyleyemiyorsunuz. Abla söylesene, ne oldu söylesene.
Ameliyata aldılar, bekliyoruz.
Hocam tansiyon düşüyor. Satürasyon 85.
Kardiyak arrest gelişti. Elimde kalp masajı yapıyorum hemşire hanım. Siz de akciğere tampon yapın. Ve bir.
Gitme Cenk. Gitme Cenk. Gitme Cenk. Gitme Cenk.
Hocam tansiyon normale dönüyor. Satürasyon 99.
Hemşire hanım, oğlumun durumu nasıl?
Birazdan doktor bilgi verir. Lütfen bekleyin Agah Bey.
Oğlum nasıl? İyi mi?
Durumu nasıl?
Hanımefendi, beyefendi sakin olalım. Durumu gayet iyi. Operasyonumuz başarılı bir şekilde geçti ve kurşunu çıkardık.
Ah çok şükür.
Kurşun kalbe saplanmamış, sadece kalp zarını sıyırarak geçmiş. Arkadaşlar şimdi kendisini yoğun bakım ünitesine alacaklar ve 48 saat müşahede altında kalacak. Henüz hayati tehlikeyi atlatmış değil. Biz gerekeni yaptık. Artık bekleyeceğiz. Önümüzdeki 24 saat çok önemli. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sağ olun. Oğlum. Oğlum. Oğlum, oğlum.